Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle Ottoman Xorme A I serisinin devamındayız. Bakalım bu bölümde neler olacak. En son gayet güzel bir Karakoyunlu Savaşı yapmıştık. Hem aşağı sınır almıştık. Ve aynı zamanda Hungary'den savaş yememiştik sonunda. Bundan sonra da ne yapacağımızı düşünüyorduk. Hungary Savaşı'ma Rusya geliyor. Hungary Savaşı ancak Hungary'nin çok güçlü elayları var. Brandenburg yüz K, Avustur iki yüz K'ya yakın, Bavyera yetmiş K. Yani bir de Poland var altında doksan K, kendisi iki yüz K. Yani Genoa bile elli K. Şu ufacık tekrar ülke bile on beş K askeri var. Yani Rusya'yı çağırsam bile yenemiyoruz o yüzden. Ama illaki bir dağılımları falan olur diye düşünüyorum. Biz onu bekleyeceğiz. O fırsatı bekleyeceğiz. Biz de o sırada Mısır yutacağız. İşte birazdan yakın zamanda da şeye gireriz. Bu Arabistan'a ineriz. Bu arkadaşı eyaleti çevirelim. Eyaletler bizim için çok daha iyi. Sınırımızdan yemiyorlar. Gayet okey. Ee, evet. Ve Kanuni başa geçti. Gayet gayet güzel. Evet. E, bu Hormuz'a ben de savaş açıyorum. Bir tane de varmış. Tabii diğerlerinden daha güçlü ama bu arkadaşa savaşı açalım. Neredeyse H R de diye bir şey kalmadı lan. H R'nin içinde yani Palatinlik var. Brandenburg var. Bavyera var. Avusturya var. Bunun dışında herkes ufak gibi. Switch de biraz büyükmüş. Danimarka'nın oradan Avusturya toprak almış. İlginç, ilginç. Tabii Aggressive Expansion Impact buff'ları olduğu için, yani çok az Aggressive Expansion yedikleri için rahat rahat alıyorlar. Arkadaş savaş açıyoruz. Savaşa tik atıyoruz. Yeniden savaştayız. Burada donanmamız olmaması kötü. Buraya da donanmamız yok. Şuradaki toprakları alamayacağız mı şimdi? Hmm. Maalesef oraya geçemiyoruz. Bu inovasyonları da kaçırmayıp aldık mı? Artık gayet yüksek bir inovasyona sahibiz. Bu da demek oluyor ki artık diğer, diğer inovasyonları da kolay alacağız ve teknolojilerden bol bol öne gideceğiz. Bol bol development basacağız anlamına geliyor. Bu da bizim için gayet güzel bir şey tabii ki de.
Arkadaşların hepsini eyalete çevirebilirim. Çünkü eyaletle vasal arasında yani hiçbir fark yok gibi bir şey. Kırım'ı da eyalete çevireceğim. Hmm, bu arkadaşın başkenti de Denizli'ydi değil mi? Aynen. Hmm, pek mühim değil açıkçası. Artık Dhimmi'deki şeyi kaldıracağım. Zaten fazla bir Ortodoks toprağım yok çünkü Avrupa'ya doğru büyüyemedim. Bu saatten sonra gelenleri de kolay bir şekilde çeviririm diye düşünüyorum. O yüzden artık artık böyleyiz. Kırım White Peace atıp kaçtı. Ulan benim eyaletim nasıl Bar benimle ayrı barış anlaşması atabilir? Herhalde en büyük sıkıntı bu. Eyalet olayındaki. Evet, on birinci teknolojiye geçtik. Bu demek oluyor ki artık fabrikalar var ve bu fabrikalar bize aşırı derecede gelir sağlıyor. Tüm parayı tabii ki de oraya yatırıyoruz. Güzel. Bu arkadaşlarla artık barış atabilir miyiz? Şu toprağı da ver bana. Aynen öyle. Güzel. Bayağı bir Arabistan'da toprak alabildik. Güzel. Bu Mısır'ın gemileri olsaydı çok iyi olurdu da maalesef yok. Bir de çok fazla ağır gemisi falan da varmış gerçi. O bile kesmeyebilirdi büyük ihtimalle. Neyse bir şuraları işgal edelim. Bakalım nereye kadar veriyor. Alabildiğim kadar almayı düşünüyorum. Toprakların hepsi bizim kabul edilen kültür ve aynı şekilde din olduğu için hiçbir sorun yok. O yüzden bu bizi sadece geliştiriyor. Gayet harika bizim için. Hungary'ler ne yapıyor? Hungary üç yüz K çıkmış çünkü quantity bitirmiş. Hmm. Okey. O kadar da sorun değil. Önemli olan Hungary'nin elaylıklarının bozulması. En azından bir iki tanesinin. Habire bozulmuş. Bir tanesinin daha bozulursa eğer Avusturya ya da Brandenburg. İkisi de olabilir. Birisi yüz elli K, birisi iki yüz K. O zaman Rusya ile beraber savaş açabilir duruma geliriz bence. Bakalım şu anda kaç K'yız Rusya ile. Gayet okey yani aynen. Dediğim gibi ikisinden bir tanesi giderse büyük ihtimal savaşı açabilir duruma geliriz. Evet, herkes Golden Era ilan ediyor. Harita daha da açılıyor. Oyunum daha da laglanıyor. Bengal kocaman olmuş. Yine doğru gitmiş. İlginçtir. Bahmani kocaman ve daha da büyüyor ama Bahmani hmm. Şimdi Vijayanagar'ı biraz daha dövüyor. Biraz daha güçlenir büyük ihtimal. Ancak Timur iki yüz elli K ama teknolojide bayağı geride.
Nasıl onu da bilmiyorum. Neyse biz formumuzdan istediğimizi aldık. Biraz daha bekler diğer toprağı da alırdım da pek mühim değil yani. Bir toprak için de o kadar da uzatmayayım. Bu arkadaş Litvanya Savaşı bitiriyor. üç yüz K askeri var ama bize savaş açmaz herhalde ya. Bizim de Rusya'mız var. Rusya'nın da üç yüz K askeri var. Artı Timur'umuz var. Timur gerçi bir tık bait. Çok geride teknolojide. Adal'ın altmış bir K askeri var. Bu ada adalarız ancak şuradaki bir savaş bitsin önce sonra dalalım. Daha mantıklı olur bizim için. <clears throat> Biz de adiyalarımız bitirdiğimiz için bizim de Land Force Limit Modifier'ımız geldi. Bu da demek oluyor ki biz de bayağı bir asker basabiliyoruz. Artık iki yüz K'ya çıkabiliriz. Bir Yeniçeri daha ordusu yapacağım. Bu bize biraz pahalıya patlama olasılığı var ama bizi aynı zamanda bayağı da güçlendirecektir. Güzel, artık iyi komutanlar gelmeye başladı. <clears throat> Bakalım Rusya ile beraber bir Hungary savaşı artık yakındır diye hissettiriyor. Arkadaş yalnızmış. İşgal yiyor ama biz de bir savaşımızı açalım. Sonra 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 hallederiz. Ciddi olamazsın. Bağlantımı kesti. Neyse gene de toprak alabiliyormuşum. Okey. <laughs> Buradan iki toprak daha aldık. Şu arkadaşa da savaş açmak istiyorum. Bu da yalnızmış zaten bir de. Eyalet yemine gerek yok çünkü buralar zaten şey sayılır. Benim ana kültürüm artı benim dinden olmaması daha mantıklı. Benim gücüm artar. Savaş devam ederken bu savaş uzayacak çünkü karşıya geçemiyorum. Devam ederken bu arkadaşa da açalım. Bu da tekmiş. Etiyopya bizi rival aldı. Etiyopya enstitü bile benimsedi mi? Oo, kolonizme kadar benimsemiş herif. Her şeyi benimsemiş. Bayağı aşağıda da güçlü bir rakibimiz çıktı. Her yerde güçlü bir rakibimiz var. Hungary, Brandenburg. Keşke Brandenburg çıksa da Hungary Avusturya kalsa sadece. Çok iyi olur. Ya da Avusturya çıksa Hungary Brandenburg kalsa. Çok temiz olur ama maalesef. Yani beyler yanlış anlamazsanız bir şey soracağım size. Ben sizi bu savaşa niye çağırdım? Şu arkayı tutun diye çağırdım. Ancak bizim çocukların hepsi hiçbir şey yapmamayı tercih ediyor. Güzel. Hiç sorun yok. Bu arkadaşı komple yiyebiliyor muyuz? Yok. O zaman şöyle bir şey yapalım ki başka bizden başka kimse şey yapamasın. Şurayı ve şurayı boş ver. Şöyle. Aynen. <clears throat> Aynen böyle yaparsak bir dahaki savaşta da komplet kalanını alırız.
Bu yediğim agresif expansion'lar güneye doğru ve önemsiz ülkeler tarafından, o yüzden o kadar da mühim değil. Buradaki en baba yiğit Timur'la Etiyopya ki ikisi de yeterince güçlü değil benim için ve ayrıca bir tanesi Eleyim. Bu arkadaşı da tamamen alamıyorum. Yani ana karasına gitmem lazım ama gidemiyorum. Böyle bir şey alın ki şuralardan yemesin. Savaş yiyecekse gene Afrika'dan yesin. Biraz daha büyüdük. Neredeyse um, Arabistan'ın çoğunu aldık. Birkaç tane önemsiz toprak kaldı. Onları da bir ara alırız. Çok fazla overextension yedik. Artık o azıcık bir o sıkıntımız var. Al sana para. Paradan bol bir şeyimiz yok. Bina dikeceğiz ve bir süre oturacağız. Ondan sonra da artık bir Hungary seferi lütfen olsun. Her yerde bina basmak istemiyorum. Birazdan Mısır yutacağım ve büyük ihtimal Mısır'a çok fazla bina basmam gerekecek. Ne? Yapma ama bunu ya. Of ya. Bir anlık çıktı. Geri kendiliğinden düştü. Ama support independence yolladı ciddi ciddi. Şimdi yutamayacağız bir de. Aa, hala düşürebilirim sanırım ya. yüzde doksan iki. yirmi prestij gidecek. Ee, aynen öyle. Ucu ucuna da olsa düşürdük. Tamam, güzel. Devam etsin. Lütfen bitsin. Ama böyle üçlü ittifak kurduk. Timur da bize. Timur da Rusya'yı almış. Güzel güzel. Pek mühim değil ama. kırk yıllık bunu alabiliriz. iki stability kaybedip. Gayet worth, gayet worth. Hemen yeniden basarız zaten. Yani öyle. Adan kırk üç development'mış. Ben de diyorum niye bu kadar expansion yedik. Gayet iyi, gayet iyi. Bayağı iyi büyüdük o zaman diyebiliriz. Tüm paraya şeyden diktik. Kamptan diktik. Her yer artık manpower sayımız daha da artacak. Manpower demişim, force limit. Ki zaten bayağı yükselttik force limit'i. Artık ordularımı daha da fazla basmalıyım. Biraz daha fazla orduya ihtiyacım var. Basabilirim. İhtiyacım yok var demeyeyim de. Çok güzel. üç yüz K'ya kadar çıkabiliyoruz. Biz de çıkalım. Daha da. Ve sonunda artık yutuyoruz. iki yüz yetmiş sekiz K ordu sınırımız var. Kaç büyüklüğündeydi o şey? Neyse. Evet. Şimdi şu gemilerini ayarlayalım bir defa burada. Bunlar at çöpü. Onlar oraya dönemez. Burada birazcık gemi ihtiyacımız vardı. Onları buradan da hallederiz herhalde artık. Ama burada, burada ayarlamamız lazım. Şuraya da bir bakayım. Başka kaç tane ordum var? Bir anda üç yüz ordumuz olmuş. Garnlik kapasite. Hiçbir yere şey yapmadan garnlik kapasitemin o kadar artması yakın topraklardan sadece bu kadar mümkün mü lan bu? Sadece yan topraklardan ne dersen. Ee, hemen her yere mahkeme. Artık biz de üç yüz K'yız. Ve şimdilik ufak bir sorunumuz var ama onu hemen halledeceğiz.
Şimdi normalde buradan iki ordu çıkarmak isterdim ama bir tık fazla taştık. Hemen bir orduya düşürelim bunu. Güzel, iki yüz yetmiş K ordumuz var. Ancak şimdi şuraları henüz kendimize katamadık. Artık dünyadaki en büyük, en güçlü ülkeyiz. Biraz sorunumuz var. Henüz ülkemizin bir kısmını kontrol edemiyoruz. Buralar şu an neredeyse hiç useless kalıyor. Bunları halledeceğiz. Hemen her yeri mahkeme ve şey dikerek State House. Daha sonrasında trade yerlerini ve biraz bina dikeceğiz. Ondan sonra büyük ihtimal sorunların çoğunu çözmüş olacağız. Artık olası bir savaşta Hungary, Brandenburg, Avusturya'ya karşı Rusya ve benimkiler ne oluyor? Onlar hala çok kalabalık. dört yüz K dört yüz K var. Bu nasıl bir dağılım bilmiyorum ama <laughs> hala bizim neredeyse buçuk katımız mı öyle bir şey. Ama bakacağız. İlla ki bir müttefiklik bozulur şurada ya diye umut ediyoruz ama bakalım. Bu Karakoyunlu denen arkadaş Bahmani eli almış. Ufacık ülke olmasına rağmen ilginçtir. Bahmani kocaman ama pek önemli değil. Buraya pek geleceğini sanmıyorum. Gelse bile pek bir şey yapacağını sanmıyorum. Ve ben eyaletlerimi savaşa çağırayım. Yani buraya pek yürümez herhalde diye düşünüyorum. Onun da altı altı komutanımız var. Artık Macaristan savaşı yakındır o zaman. Avusturya'da Brandenburg ikisinden bir tanesi gerek olmadığını gördüğüm anda savaşı başlatacağım ama zor. Her savaşa geliyorlar. Daha inovasyona ihtiyacım yok. Bu demek oluyor ki bolca development basabilirim. İstanbul yetmiş beş development'a mı ne çıkarma görevi vardı, onu yapalım. Yeniçeriler biraz daha bufflandı. Gayet güzel. Bir yirmi yıllık bir buffları daha var. Yeni yeni hayır iyiymiş. Bunu alalım. altı dört dört bir şeyimiz daha oldu. Güzel. Daha fazla development basıyoruz her yere. Özellikle bunun dinini çeviriyorum ki bir sonraki çağın başarı şeyini, başarımlarından bir tanesini şimdiden yapmış olalım. Evet, şey çıktı. Matbaa. Sanırım beklemek bana bir şey kazandırmayacak gibi. Ben her türlü bu üçüyle savaşacakmışım gibi hissediyorum. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Diyelim savaş uzadı. Rusya çıktı ama Avusturya Brandenburg da çıktı. Ben bu Hungary'yi bir ve birde alabilir miyim? Hungary'nin bir ordu kalitesine bakacağım. Hmm. Alır gibi duruyoruz. Ama net bir şey de diyemeyeceğim. Onda da var yüz yirmi K. Karar veremedim gene. İspanya üzerine yürüsem. Aha. Olur. Gel. Ama sen beni atacaksın. Çünkü İspanya ile ally'sın. Ama Historical Friend aldık. Belki atmazsın artık. Tam diyecektim İspanya üzerine yürüsem ama Fransız var diyecektim. İspanya'nın da zaten oh. Bayağı güçlenmiş İspanya. Aynen.
Öyle fazla bir şey almıyorum. üç beş toprak alıyorum. Aslında Bahmani'yi de işgal ederim. Bahmani'ye korkudan gelmedi bile. Hatta Timur'u bile savaşı çağırabilirim ama gerek yok. Şu an bu şekilde toprakları almam gayet kafi benim için. Şimdilik ekstrasına ihtiyacım yok. Bir altı altı kral komutan daha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir de şu hacamı dövelim bir defa. Daha sonra şey yaparız. Hungary Savaşı'nı düşünürüz. Böyle bir defa da bunu dövelim. Güzel bile. Kaç asker çıkartabiliyor. Güzel mod, güzel mod. Rekabetçi olması en sevdiğim yanı zaten. Rekabet olmayınca bir tık sıkılıyorum. Hiçbir şeye basım gelmiyor. Botların karşı koyabilmesi çok hoşuma gidiyor. Bazen saçma şekilde karşı koyuyorlar tabii ama çok gereksiz saçma şeyler oluyor da. Evet. Süleyman öldü. Biraz şey dedik. Hmm. İsyanlar, şeyler. Hiç sorun yok. Burada çok az bir şey daha development basacağım ki şu enstitü çok daha hızlı çıksın. Burada gemi basalım. Bir işi halledelim. Yoksa her seferinde böyle uğraşmak istemiyorum. Burada da bir donanmamız olsun. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu. Bana bununla gel. Harika. İşte şimdi gerçekten yapabiliriz o savaşı. Bu zamana kadar hemen ona göre hızlı davranalım. elli sekiz. Çok az. Hemencik. Hemen. Çok hızlı bir savaşı bitiriyoruz. Şu orduları da yollayalım. Normalde daha fazlasını alırdım da savaşı uzatmayacağım. Çünkü yapmamız gereken daha büyük bir savaş var. Tamam. Hadi bay bay. Hemencik şimdi hangi sınırına doluşalım. Çok acil. Ancak tabii bu bölümlük bu kadar olsun. Bu bölüm de bayağı uzadı. üç tane de savaşa girmiş. Hmm. Bunlar küçük küçük savaşlar büyük ihtimal hepsi. Bir bakayım. Oo, Fransa ile savaşa girmiş. Ama Fransa dümdüz olur ki, Fransa o kadar güçlü değil. Fransa'da ayrıca başka bir savaş daha var. Oho, Fransa'nın hiç şansı yok. Evet, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde direkt savaşı başlatarak giriyoruz. Bir sonraki bölümde artık Hungary'yi dövme, Hungary'den intikamımızı alma zamanı artık. Hungary'e karşı bir savaş kazanma zamanı. Hungary'ye iki savaş yaptık, ikisini de kaybettik. Bu sefer bu sefer kazanacağız. İnanıyoruz. Evet, bu bölümlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Eğer videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bay bay.